Herkese merhaba. Örgü Hobim kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün de sizlerle yelek modellerinizde, yine bebek battaniyelerinizde ya da dilediğiniz bütün örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model anlatacağım inşallah. Şimdi bu modelde iki yönlü kullanabileceğinizi düşündüğüm bir model. Bakın arka yüzü de bu şekilde katlamalı gibi görünen böyle çok şık bir model oldu. Ön yüzümüz. Hemen yapımına geçelim. Ben kısa tutacağım yine tabii ki 30 tane zincir çekerek örgüme başlıyorum. Hemen yanına 2 tane zincirimi çekiyorum. İpimi tığa doladım. O 2 tane zincirden önceki noktama batarak yanındaki noktaya da 2 tane ikili trabzan oluşturdum. Bakın bu şekilde. 1 2 zincir çekiyorum. 1 2 3. noktama batarak buraya da yan yana 3 tane ikili trabzan oluşturuyorum. Şimdi bir taban oluşturacağız ve tabanımızda işlemimiz hep aynı. Bu şekilde 1 2 zincir çekiyorum. Bakın yine 2 tane nokta atlayarak yan yana 3 tane ikili trabzan oluşturuyorum. 2 tekrar oluşturuyorum. 1 2. Evet, bakın bu şekilde sıramı tamamlayayım. Evet, ilk sıramı tamamladım. Kenarlarda 2 trabzanım var. Evet, gördüğünüz gibi netleştirelim. Ortalarda da 3'er tane trabzanımız var. Şimdi örgümü ters çeviriyorum. 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığa doladım. Dibindeki noktadan değil, yanındaki noktaya batarak zincirle birlikte 2 tane trabzan sağlamış oluyorum. Şimdi bu sırada da karenin üzerine kare, trabzanların üzerine trabzan yaparak sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Tekrar 2 zincir, tekrar bakın buradaki 3 tane trabzanın üzerine ikili trabzan oluşturuyorum ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde ikinci sıramı tamamlıyorum hanımlar. Bakın. Şimdi ikinci rengimize geçiş yapacağız artık. Burada şuradaki iki noktamı, tığımı alıyorum. Evet, tekrar çeviriyorum hanımlar. İsterseniz yeşil ipi kesebilirsiniz ama ben kenardan yürütmeyi düşünüyorum. İkinci rengime geçiyorum. Evet, tığımdaki iki ilmekten ipimi çekiyorum. Yeşil ipimi sıkılıyorum ve 1, 2, 3 tane zincir çekerek beyaz ipi de sabitliyorum. Evet. Bir tane daha zincir çekiyorum. Şimdi 4 tane zincirle şuradan beyaz ipimi yürüteceğim inşallah. İpimi tığa doladım hanımlar. Şuradaki diğer noktama batarak buraya bir kare oluşturuyorum. Bu şekilde. Tekrar ipimi tığa doladım. Bakın örgümü ikiye katlıyorum. Şuradaki şu ortadaki karemin zincirine bakın katlayarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar yeşil örgümü yukarıya alıyorum. Tekrar ipimi tığa dolayıp yeşil örgümün başına batarak burayı kapatıyorum. 1, 2 tane araya zincir çekiyorum. İpimi tığa doladım. Diğer noktaya batarak kare oluşturdum. İpimi tığa doladım. Yeşil örgümü katlıyorum. Ve yine buraya iki tane ikili trabzan oluşturuyorum. Tekrar yeşil örgümü açtım ve kapattım. 1, 2 zincir çekiyorum. Başına battım. Yeşil örgümü katladım. Evet, aradaki zincire iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yeşil örgümü açarak başındaki noktaya batıyorum ve bu noktayı da kapatıyorum. Evet, görüntü bu şekilde. Sırasıyla aynı işlemi uyguluyorum. Araya iki tane ikili trabzan yaptım. Tekrar açtım, noktaya battım. 1, 2 zincir çektim.
Tekrar katladım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Aslında çok kolay. Bir de işlemler zaten aynı işlemler ama iki sırada bir kendini takip ediyor. Evet, burada da bakın gördüğünüz gibi iki tane zincir çektim. Zincirimin de başına batarak buraya da bir kare oluşturdum. Şimdilik görüntüm bu şekilde. Şimdi örgümü ters çevirip ikinci sıraya geçiyorum. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim yine. Tekrar ipimi tığa doladım. Bakın buradaki başlangıç trabzanıma batıyorum. 1, 2. Tekrar ikinciye 1, 2. Evet, 3 ve 4. 4 tane oluşturdum. 1, 2 zincir arada. Yine dolgularımın, pardon, ikili trabzanlarımın üzerlerini aynı şekilde tamamlıyorum. Karelerimin de üzerine aynı şekilde kare yaparak bu sıramı da tamamlıyorum. Evet, bu şekilde tamamlıyorum. Bu şekilde sıra sonuna geldim hanımlar. Yine aynı şekilde bakın iki tane ilmeği tığıma alıyorum. Yeşil ipime geçiş yapacağım. İpi arkadan almam lazım. Bir saniye. Şöyle yapalım. Evet. Daha kolay olacak. Evet, şimdi yeşil ipimi ilmeklerin içinden alıyorum. Ve beyaz ipimi de gördüğünüz gibi sıkılıyorum. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum hanımlar. Bu şekilde. Şurada gördüğünüz 1, 2. Nasıl aşağıda 2 tane yeşilin ortadakini aldık. Üst sırada da yeşil renkte beyazın ortadaki karedeki bakın zincirleri işlem yapıyorum. Şimdi burada Katlıyorum. Tekrar buraya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar beyaz örgümü açıyorum. İpimi tığa dolayıp beyaz örgümün başındaki noktaya ikili trabzan yapıyorum. Beyaz rengimin ilk sırasında yaptığım işlemleri şimdi aynı şekilde yeşil rengimle yapıyorum. Katladım. İpimi tığa doladım. 1 2. Tekrar 1 2. Açtım örgümü ve başındaki noktaya ikili trabzan yaptım, kapattım. 1 2 zincir çektim araya. Yine bakın bu şekilde katladım örgümü. Aradaki noktayı aldım. 1 2. Yeniden 1 2. Örgümü açtım, ipimi tığa doladım ve başına yine iki tane, pardon, ikili trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Aynı işlemleri dediğim gibi sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Evet, arkadan bakın görünüş bu şekilde. Yavaş yavaş da modelim ortaya çıkıyor. Bakın bu şekilde yine. Tekrar aynı işlemi uygulayacağız. 1 2 2 zincir çekiyorum. İpimi tığa doladım. Dibindekini dolgu kabul ettiğim için bir sonraki noktaya batıyorum. 2 3 4. Yine 1 2 zincir. Tekrar aynı şekilde karelerin üzerine kare, trabzanlarımın üzerine de trabzan gelecek şekilde sıramı tamamlıyorum. Yani bu renkte de mantık şu. Bakın iki tane kare oluşmuş oluyor. Beyaz rengi geçtiğimde katlıyorum. Karelerin üzerine, pardon, trabzanların üzerine kare. Burada gördüğünüz karenin üzerine de araya iki tane ikili trabzan bırakarak kenardakilerle birlikte 4 tane trabzan oluşturmuş oluyorum. Mantığımız hep aynı hanımlar. Bundan sonra bu sırayı da bitirip ben tamamlayacağım artık. Bakın bu şekilde 3 ve 4.
Aynı işlemler devam ederek sıramı tamamlıyorum ve modelim de tabii ki kendini göstermeye başladı bakın. Ön yüzden ve arka yüzden. Evet, ben sıramı tamamlayayım yine. Evet hanımlar, şimdi küçük bir örnek oluşturarak tekrar modelimin yapılışını sizlerle paylaştım. Evet, biraz kameramı yakınlaştırdım. Bakın bu şekilde modelim gayet açık ve kolay bir model. Arkadan görünüşü yine oluşturduğumuz renklerimizle. Bu da oluşturduğumuz sarı. İlk başta gösterdiğim rengim. İstediğiniz renklerle tek renk de yapabilirsiniz ama iki renk gerçekten çok yakışıyor bu modele. Evet, benim bugünlük de anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi yeni bir kanalım. Aboneliklerinizi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın diyorum. Hoşça kalın.